Evet sevgili Şuhut Postası takipçileri, şu anda Hacıbey Lokantası'ndayız. Hacıbey Lokantası'nda ilçemizin yöresel tescilli keşkeğini tanıttık sizler için. Ve şu anda İsmail Ustamızla beraber keşkek nasıl yapılır, ne zaman keşkek ikramında bulunulur, bunların röportajlarını yaptık ve sizlere sunacağız biraz.
Evet sevgili konuklarımız, e, bir, bir daha Hacıbey Keşkeğini çekme e, fırsatı yakaladık Recep Bey'le beraber. E, bugün dün akşamdan hazırlamış olduğumuz keşkeğimizi bugün dövme işlemini yapıp siz sevgili konuklarımıza e, sabah saatlerinde, öğleye kadar olan saatlerde yedirmek üzere siz sevgili konuklarımıza takdim edeceğiz.
Evet, keşkek e, genelde sabah kahvaltıda hazırlanır dediniz ustacığım.
Evet efendim.
Keşkek, tescilli keşkek Şuhut'ta nasıl rağbet görüyor?
E, gayet oldukça e, yoğun bir şekilde ta- taleplerimiz yoğun bir şekilde devam ediyor. E, biz bunları e, günlük çömlek bazında hazırlıyoruz e, ve sevgili konuklarımıza ikram ediyoruz.
Keşkek e, kıvamını nasıl getiriyorsunuz keşkeği?
E, akşamdan hazırladığımız çö- çölmeğimiz e, odun ateşinde fırında pişiyor e, ve sabah dövme işlemini yaptıktan sonra e, sevgili konuklarımıza ikram ediyoruz. Şimdi dövme işlemimizi gerçekleştireceğiz.
Evet sevgili Şuhut Postası takipçileri, gördüğünüz gibi şu anda keşkeği ustamız dövecek, kıvamına getirecek. Aleykümselam.
Evet, dövülmüş olan keşkeğimiz böyle kıvam haline geldi. Biraz sonra siz sevgili konuk. Evet. Hazırlamış olduğumuz keşkeğimizi ikram edilmek üzere e, siz sevgili konuklarımıza hazırladık efendim. Sosumuzu ve tereyağımızı ekledikten sonra şöyle
Sos ve salça mı bu?
Evet efendim, bize ait özel hazırlanmış sosumuz bu. Tereyağını ve sosunu hazır ettikten sonra yenilmek üzere siz sevgili konuklarımıza ikram ediyoruz. Afiyet olsun diyorum.
Ee, hoş geldiniz.
Merhabalar. Hoş gördük.
Ee, Şuhut ilçemizde Hacıbey Lokantası'nda ilçemizin tescilli yöresel yemeği olan keşkeği şu anda ikram ettiler. Nasıl buldunuz keşkeği?
Metinini çok duymuştuk. Çok merak ettik, geldik. Harika. Ben bunun üzerine Türkiye'nin çoğu il, ilinde ilçesinde keşkek yedim ama e, Hacı Bey'deki kadar lezzetlisini ilk defa yiyorum. Yiyecek olanlara tavsiye ederim.
Emeği geçenlere de teşekkür ederim. Hmm.
Afiyet olsun.
Bulut Bey. Buyur abi, yemek yiyor. Ne buyurdu?
Hayırlı günler.
Hayırlı günler.
Ee, öncelikle sizi tanıyabilir miyim?
İsmim Hüseyin Gedik. Sinanpaşa Servanlıyım. Ee, buraya
Ee, Hüseyin abi, Şuhut ilçemize sırf keşkek yemek için mi geldiniz?
genelde öyle oluyor. Ee, keşkek her yerde yenmez, Hacı Bey'de yenir.
Ee, Hacıbey Lokantası'nın keşkeği meşhur diyorsun yani.
Aynen.
Peki nereden duydunuz da buraya geldiniz?
Ee, Gökhan Uçak tavsiyesiyle e, Hacıbey Lokantası'ndan tanıştık. Yaklaşık da on yıldır Hacıbey Lokantası'nı yapamayız.
Afiyet olsun.